You know, girl.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Wolfteam oynuyoruz. Bugün Yavuz Sultan Selim'le oynayacağım arkadaşlar. Takla Yavuz Sultan Selim işte. Girişte oynayacağız. Hemen şöyle başlayalım. Geliyor mu? Gelmiş mi yani? Şunu şöyle top atalım. Şöyle açtım. Aman lan lan lan. Lan be. Canım full olsaydı alırdım da 27 canım vardı, alamadım. Şunu şöyle alalım havada. <clears throat> Lan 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 hocam. Abi ya. Bu şeyi bir öldüremedim ha. Ama da mıdır? Ama da herhalde. Abi arkacı bu Pedro ya. Arkadan geliyor, öldürüyor, öldürüyor. Üçe tek mi oynuyor? Öl artık, öl. Ölümsüz bu adam ya Allah. Ama da ölmüyor, ölmüyor. Gelme Pedro. Şöyle kaçalım hemen. Pedro geldi. Kaçamadım lan. Vallahi Pedro sağlam oynuyor ha. Arkacı.
Biz bu Pedro'ya arkacılık yapalım. Şöyle kütleyelim. Nerede ki? Saldıracağım da arkamdan gelir diye korkuyorum işte. Saldır gitsin ya. Oha, adam kaçtı lan bildiğin. Şöyle Pedro'yu alalım. Lan ne oluyor? Adama saldırdı. Şunu alıp kaçalım hemen. Abi kaç kişiler? Öyle kaç. Kaç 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 kaç. Onu da ben aldım mı? Alamadım, kalsaymışım. Öyle kaçalım. Geldi Pedro geldi. Yani. Lan yanlış yere attım. Şöyle yapalım, saldırsam mı? Pedro'ya oradan destek çıksam mı? Şimdi şöyle alalım. Şeye git destek çıkalım. Abi bu havada ölmüyor ya. Adam ölmüyor da ölmüyor. Dövmesi var mı ki? Tepede Pedro vardı. Geldim. Alalım şunu şöyle. Ama bizim adam aldılar. Gidemedim onu. Vay vay geliyor. Lan kaç. Geldim geldim.
Şöyle gidelim. Ben o hamadan kase atacağım. İşte bu. Yoksa öldüremiyorum. Öyle at topu. İşlemedi lan. Adam tepemizde ama takla yiyeceğiz. Pedro'dan korkuyorum ya, arkacılık atar diye. Şöyle. Yedili combo. İyi ya. Abi öleceğim öleceğim, kaç. Kaç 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 kaç. Çıkın lan, çıkın lan. Böyle kaçalım. Zor kaçtım ya. Geliyor Raşit, geliyor herhalde. Böyle gördüğüm gibi geldi de. Lan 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 lan, takla atmadı lan. Abi orada takla atmadı ya. Lan. Allah'ım ya. Benim çok şanssızım ya. 10 saattir video çekmeye çalışıyorum. Çekemedim. İnşallah videoda hile falan olmaz. Şöyle alalım. Yükledim. Hadi. Geldim Raşit. Alalım ya. Hile herhalde. Kapalan falan diyor. Çökün. Hadi. Hadi lan. Ben aldım. Lan oğlum. Lan çık lan lan. Abi ya. Kaçamadım. Kaçtım da yapmadım. Yeni baştan saldırdım. Böyle gidelim.
Abi takla atmadı. Bunda dövme yok. Adam hile herhalde ya. Adamda dövme yok, bir şey yok. Atalım topu. Lan bu Ramazan ayında günahını almak istemiyorum ama hile gibi bir şey. Adam ölmüyor ki. Dövmesi de yok. Dövmesi olsa tamam. Bir şey demeyeceğim ben. Dövmesi de o kadar güçlü olamaz ya. Abi arkacılık yapmayın ya. Adam arkadan tak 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 öldürüyor herkesi. Ay, şimdi şöyle gidelim. Oğlum oradan top atmaya çalışacağına yardıma gitsene. Ben çıkamadım. O dondur. Adamlar çıkmış mı? Evet. Bir tek o kalmış. Adamda dövme yok. Ya. Bilmiyorum, herhalde olmayabilir. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, özür dilerim. Telefonum çaldı. Bakmak zorundaydım. Öyle yerine. Lan. Ben de adam beni mi dondurdu?
Hadi gidelim. Lan vur lan vur. İşte hile adam. Bir tane daha hileci çıktı. Ya bir şey olmaz ya, zaten oyun bitti. En başta gördüğüm gibi geldi işte. Orada şey yaptı, top attım. Beni de dondurdu. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.